Yazı işlerine geldin abi daha önce.
Neredekine?
Kaymakamlık yazı işlerine geldin mi?
Geldim.
Evrak var mı diye sordun mu?
Çok sormuşsundur.
Ben oradaydım, hiç fark etmedim.
Hiç dikkat etmedim. Hiç acil verip çıkıyorum. Bir orada bir kel kafalı bir arkadaş var bir.
Saçı seyrek.
Bir onu ezberledim yani, göz aşinalığım var. Helal mi?
Dokunma ya <laughs> kaydetsin ya. Yayınlayacağım belki ya.
Video mu?
Ha. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hasan abim benim, kurumun demirbaşı. Bu adam olmayınca işler yürümüyor sevgili arkadaşlar.
Vay yalanına tüküreyim de.
Vay benim Hasan abi. Buraya geldiğinde en çok yardım eden adamlardan bir tanesi.
Yalan.
Vallahi yalan değil.
Yalan.
Abi her şeye destek çıktın ya.
Hani bir çorba bile ısmarlamadın lan.
Çorba benim değil abi ya.
Tamam geldiydi adam, söylesen Hasan abim de aç diyedin. O da bekar diyedin.
Hangisini?
Çorbacıya.
Değil mi? Doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum.
Değil mi? Haksız mıyım şimdi?
Adam haklı.
O haklı edecek ya, sen söylemiyorsun.
Adam hep haklı zaten.
Şimdi onu ben mi söyleyeceğim? Çorbalar diyorum kimin diyorum. Bak özelliklere soruyorum. Nereden geliyor diyorum. Zarf atıyorum. Parayı ödüyor. Ondan sonra başkası şu şey söyledi diyor. Falanca söyledi diyor.
Ama vallahi vallahi ben söylemedim bak, yemin ederim.
Sevmedi. Ben yemek yerken bak yemek söyleyeceğim zaman hiçbir tane es geçiyorum, bir sor bakayım.
Vallahi doğru söylüyor ya. Anasını satayım. Şu an utandım.
Ya şu köşede utan gel, tamam mı?
Şu an utandım, vallahi utandım. Doğru söylüyorsun abi.
Utan gel.
Ama yüzün siyah, hiç karartın da belli olmuyor ki.
Vallahi doğru.
Utandığın da belli olmuyor.
Hemen söylüyorum abi.
Ezogelin olsun.
Tamam.
Limon da yanında bol olsun.
Doğru söylüyorsun.
Ben de biliyorum bekarım yani, evde kimse yok.
Ömür.
Belli abi, bütçesi sınırlı.
İyi dedin değil mi? Hak etti değil mi?
Ömür müydü adamın adı?
Ömür lokantası.
Ömür. Ha. Ömür Aparatif. Ömür lokantası. Ha, lokanta.
Ömür aparatif ayrı, ömür ayrı.
Biz hangisi?
Ömür lokantası.
Tamam.
Aparatif olan dönerci. Hani ufak bir dönerci dükkanı var ya, sen aşağı doğru iniyorsun manavın yanında.
Ben kaydetmiştim onu herhalde ya. Ömür. Akçakoca Ömür Lokantası. Bak ben kaydetmişim abi. Ne istiyorsun sen bir daha söyle.
Tamam hadi bak. Ezogelin. Yanına limonu fazla koysun.
Tamam. Abi ben ilçe sağlık müdürlüğüne ezogelin istiyorum ama mümkün mü?
Şey güzel, çok net.
Canlı mı ya?
Hastanenin hemen yanı altında yeni şey bina.
Yayın yapıyormuş, ben ne bileyim la abimi. Dön de bak şöyle bir gelsene bak.
Yok yok sakın.
La yok, bu kaydı alıyor, kamerayı alıyor, bu şey değil.
Abi iki tane söyledik de bir tanesini sonradan söyledik.
Yayınlamıyor, canlı yayın değil bu.
Aslında bizim hatamız da.
Tamam gördün mü?
Görüntüyü gördün mü?
Evet abi. Bol limonu bol atarsan sevinirim abi.
Çok net, güzelmiş.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kolay gelsin abi.
Pul biber de koysun yanına.
Pul biber de var abi. Tamam, pul biber yukarıda var ya.
Hadi kapat şunu artık, yeter de.
Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın de.
3 dakika, 3,5 dakika olmuş. Nereye yayınlayacaksın? Hadi kapat ya.
Hadi öptüm de.
Öpemem.
<laughs>
Evdekiler de beni öper yoksa. Hadi görüşürüz.
Tamam.